Suzan.
Selam.
Selam. Şöyle ki günümüzde birçok ilişkinin içerisinde bağlılıklardan, bağımlılıklardan kaynaklı olarak bazen bazı sorunlar olsa da bunları ya görmezden geliyoruz ya da farkına bile varmıyoruz. Sorunları dışarıdaki başka konulara bağlamaya başlıyoruz.
Hmm.
Mesela aşırı kilo alımı gibi söyleyebilirim.
Hmm.
Ya da zihinsel anlamda da bir yerlere giriyoruz. Ama bunu yanımızdaki partnerle ya da içinde bulunduğumuz ilişkiyle hiç bağdaştırmadan başka yerlere bakmak istiyoruz. Ya da oraya kafamızı çevirmek istemiyoruz. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Hmm. Çok kolay bir şey bu kaçmak. Konu her zaman vardır. İki kişinin olduğu yerde her zaman konular vardır. Ve bu konularla yüzleşmek ve masaya yatırmak bir cesaret işi. Bunu yapabilmek için de içte kendinle ilgili olan diyaloğunda temiz bir yerde olman gerekiyor. İlişkide böyle bir şey yoksa, eğer bir saplanılmış bir yerde takılınmış kalınmış isen, mesela örnek olarak çok çabuk kilo alma olayı geliyor. Burada aslında bir güvene ihtiyaç var. Beraber yaşanan alanda bir güven, görülme, duyulma, paylaşıma ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Genelde kadınlar burada böyle bir yerden günlük işlerine devam edip kendilerini o işle kişileştirerek devam ediyor. Erkek de tabii ki alıyor yükünü, işte ben çok işim var, görevler alıyor ve onlarla ikili ilişkiden uzaklaşmaya doğru gidiyor ve uyuşturucu mesela ot kullanılması çok fazla etkiliyor. Bağımlı bir şekilde televizyon ve telefon kullanımı. Bunlar bir bağımlılık. Aslında bir şeyden kaçış. Her biri ayrı ya da çok alkolde. Bunlar hepsi bir yerlerden kaçış, bir konudan uzaklaşmayla ilgili. Yani yeter ki hatırlamayayım. Ama her konu neyse er ya da geç gene bana dönüyor. Yani buradan bir kaçış, evet uyanmak istemiyorum, hayır uyanmak istemiyorum. Hani çocuklar var ya sabah okula gitmek istemiyor, uyanmayacağım uyanmayacağım kafama örtüyü çekeyim gibi bir davranış biçimi. İletişim olay. İletişim her şeyin anahtarı aslında. Ve oturup belki de bizim hani yaptığımız o güven baloncuğunu yaparak birbirini yargılamadan, birbirinden beklentiler olmadan bir alan tutup bunları paylaşmak.
Eğer hayatında biri varsa sana en yakın ve en çabuk yardım edecek kişi o aslında. Senin intim olarak hani cinsel de tanıyan, tensel de tanıyan, duygularını da bilen kişi olarak onunla bunu paylaşmaya hazır olmak. Ama bir taraf paylaşmaya hazır ve diğer taraf paylaşmaya hazır değil ise ortak alan yok. Alan olmayan yerde de birisi horoz gibi öter, diğeri de pısırık kalır. Ve o zaman da gittikçe daha kutuplaşmaya gider. Böyle evliliklere girenler de var ve hakikaten çok kötü kötü bir seçim oluyor. Yani bunu çözmeden bir yere giremeyiz. Hepimizin yardıma ihtiyacı var. Burada hiç kimse birinden daha üstün, daha az travmalı, daha mutlu değil. Hepimizin iniş çıkışları var ve bu alanda özellikle erkekler kendilerini ifade etmekte zorlandıkları için çünkü hep susturuldular. O erkek ağlamaz, erkek gibi dur, şöyle yapmalısın, sen ne biçim adamsın diye hani hep böyle bir eleştiri var ya, hayatları boyunca duydular. Bu arada gen kodlarında da var, babaları da, amcaları da, dedeleri de bunu duymuş varlıklar. Kendini ifade etmekte ve açmakta çok zorlanıyorlar. Ve açmadıkları sürece de burada kadın sıkışıp kalacak ve sıkıştığında da zaten tınk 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 yağlar gelmeye başlayacak. Ve şişmanlama.
Mesela hastalıklarda çok yönde
Kesinlikle. İçinde yaşıyor çünkü bu defa içinde patlıyor. Söylemek istiyor. Ya ben sana çok kızgınım demek istiyor ve onu söyleyemiyor. O içeride kalıyor.
Çünkü o tepkisini verdiğinde neyle karşılaşacağını bilmiyor. Belki şiddetle karşılaşacak belki.
Ha. Donacak, adam donacak, belki hiç seni görmüyor gibi olacak falan.
Dinlenmeyecek. Aynen öyle. Evet.
O daha da bu defa fiştekleyecek, körükleyecek kadını. Bu defa içeride o devamlı o diyaloğu yaşıyor ve bir süre sonra bedensel olarak da sen bunu gösteriyorsun. Yani recall, healing, homeopati, bütün bu bütünsel tıp camiası der ki aslında bir düşüncede ve o düşüncenin üzerine gelen duygularla beraber başlanan bir sarmaldır ve en sonunda fiziksel bedende tezahürünü oluşturur. Çok basit ve hakikaten öyleyiz. Hiç uzaklara yok. O genimde o vardı da bu vardı diye girmeye gerek yok. Ben kendim yaratıyorum bunu eğer onu çözmeye çalışmazsam. Ve evet, bizim burada hakikaten erkeklere destek olmamız lazım. Bugüne kadar annelerinden gördükleri hep bir eleştirilme var. Sert eleştirilme. Biz kadınlar olarak, yani partneri olarak anneleri değiliz. Biz onların cinsel ve yaşamsal partnerleriyiz. Orada duruşumuzun çok belli belli olması lazım.
Ama tabii ki bunu da erkeğin de biliyor olması lazım aslında.
Evet, ama bunu belki kadın söylemesi lazım.
Evet, söylemesi lazım.
Biz kadınlar iletişimde daha güçlüyüz.
Evet. Evet.
Biz birbirimizle konuşmayı öğrendik. Annelerimize, tabii istisnalar kaideyi bozmaz.
Annelerimizle, kız kardeşlerimizle, teyzelerimiz, halalarımızla bir şekilde kadın olarak konuşmaya ve kendimizi ifade etmeye giden yolu öğrendik. Ama erkekler bunu öğrenmedi. Çok nadir erkek var kendini hakikaten iyi ifade eden ama onlar da benim gördüğüm kadarıyla çok güzel kendi üzerlerine çalışıyorlar. Hani ben böyleyim, beni seven böyle sevsin. Öyle bir şey, öyle bir realite yok. Ben böyleyim diyen hayatı boyunca çok büyük tokatlar yiyecek. Çünkü biz her an değişimdeyiz. Bir saat önceki sen ve ben aynı değiliz. Dünkü Suzan da aynı Suzan değil. Ben devamlı bir dönüşüm içerisinde. Ha tabii radikal değil yani hani bugün kırmızı yarın yeşil değilim. Ama şey yani bir dönüşüm var, bir değişim, farklı bir bakış açım var. Bunu fark etmek ve ben böyleyimle kendini bir tek korumaya ve deve kuşu gibi kafayı kuma saplama misali bir yerde durduğunu gösteriyor. Yardım istemiyorsa oradan yardım edilecek bir konu yoksa bırakmakta da fayda var. Yok, ilerleyemezsin. Tıkanır. İki tarafında buna razı olması gerekiyor. Yani kadın kendini açıp bak benim böyle bir konum var, bunları konuşmak durumundayım çünkü benim içimde patlıyor. Ben kendi sağlığımı da düşünmek zorundayım bir. İlk önce kendimizi düşüneceğiz. Bu egoizm değil. Ama ben eğer reaksiyon gösteriyorsam o zaman burada benim ile çalışmam lazım ve bu partnerimle ilgiliyse benim seninle konuşmam lazım. Bunları seninle paylaşmam lazım çünkü kendimi iyi hissetmiyorum demek zorunda. Ha bir dedi, iki dedi, üç dedi, karşısındaki duruyor bir kütük gibi. O zaman da düşüneceksin. Abi ben böyle bir yerde kalmak istiyor muyum, kalmak istemiyor muyum? Bu iki taraflı. Yani o erkeğe ne kadar yardım, nasıl yardımcı olabilirim? Onu da mesela nasıl yardım edebilirim sana? Bunu çözmek için biz bir şey paylaşıyoruz. Bunu nasıl akışkan ve nasıl keyifli hale getirebiliriz? Öteki türlü sıkışıp kalmak keyifli bir hal değil. Susmak keyifli bir hal değil. Sustuğun anda boş alan doldurulur. Bu evrenin ilk kanunudur. Boş olan her yer doldurulur. Sen susarsan diğer kişi daha çok konuşur, daha kendini haklı çıkarmaya çalışır. Burada kimsenin haklı haksızlık olayı yok. Hepimizin durduğu yerde ve bu bize verilmiş bir program. Ben haklıyım tabii, ondan konuşmuyorum. Buraya hiç girmiyorum. Hiç kimse haklı değil ve hiç kimse haksız değil. Hepimizin duruş biçimi onun hayata bakışıyla bağlantılı.
Ve ona saygı göstermemiz lazım. Hepimiz aynı kırmızıyı aynı renkte görmek zorunda değiliz. Renk körü olan yeşil görecek belki, ne biliyoruz? Değil mi?
Yani evet, ilişkinin içinde bazen böyle bir bataklıktaymış gibi hissettiğimiz anlar oluyor ve bu anları aslında sadece kendimize saklamak yerine partnerimizle önce paylaşmamız gerekiyor.
Paylaşmamız gerekiyor. Bu İSACAS'tan bahsediyorum hep, onu yapmamız gerekiyor.
Evet, evet.
Gel ben seninle bunları konuşmak istiyorum. Biz bir ilişkide miyiz? Bir ilişkideyiz. Monogamist bir ilişkide miyiz? Açık bir ilişkide miyiz? Hı. Ben sana şu kadar zamandır seninle beraber bir hayat yaşıyorum. Senin için de böyle mi? Hani karşılıklı konuşma. Ben bunların içinde boğuldum. Burada sınırlarımda sıkıştım, kaldım. Burada nasıl böyle hissediyorum, şöyle hissediyorum. Karşımızdakini eleştirerek değil. Çok kolay o.
Suçlayarak değil.
Sen zaten böylesin demek ki.
Sen
Hayır, suçlamak haddimize değil. Herkes bildiğinin en iyisini yapıyor. Bilmediği şeyi insanlar karşısındakine gösteremez. Ondan sonra bunlar, bunlar, bunlar ben de şu etkileri veriyor. Kendimi görülmüyor hissediyorum, kendimi sevilmiyor hissediyorum, kendimi bana karşı saygı gösterilmediğini hissediyorum, düşünüyorum neyse. Bunları karşısındakine anlatmalı. Peki sen bu konuda ne diyorsun? Senin için bu nasıl? Benim duruşum sana göre sağlıklı mı? Beni eski halimle tanıyorsun. Nasıl sence? Hani açarak tabii ki, açarak. Ama suçladığımız an, işte ben senden bunu bekliyordum, onu yapmadın da bana bunu yapmadın da şunu yapmadın.
savunmaya geçiyor.
Bitti. Orada hiçbir şekilde toplamaya ve tekrar bağlamaya gidecek bir, tutulacak bir yer yok yani. Ve ondan sonra da arzularım. Ben bu ilişkide nasıl bir şey arzuluyorum? Seninle bir diyalogta olmayı, seninle keyifli olmayı. Ben bır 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 bir şey anlatırken senin de bunun içinde olmanı istiyorum. Monolog değil, diyalog istiyorum gibi. Yani bunları iletişim olmadan sağlıklı ilişki yürümez. Yürümüyor zaten, görüyoruz. En önemli anahtar bu. Kendimizi ifade edeceğiz. Karşımızdakine de kendini ifade etmeye alan tanıyacağız. Hani var ya bazıları böyle caz gibi zız zız, olmuyor o zaman da olmuyor yani. Ve eleştirmeye haddimiz yok. Eleştirecek bir yer yok. Bildiğinin en iyisi. Ne kadar biliyorsak yapabiliyoruz. Ne kadar sevgi gördüysek o kadar karşımızdakini sevebiliyoruz. Ne kadar anlayışlıysak bugüne kadar geldiğimiz hayattan ve kendimize o kadar karşımdakine anlayış gösterebiliyorum. Bu kadar basit. Bilmediğim hiçbir şeyi karşıma veremem. Onun için evet, boş oturanı Allah sevmez. Bu memleketin atasözlerini çok seviyorum, çok değerli. Ama biz bunları hayatımıza geçirsek çok iyi olacak. İlişkilerimiz açısından bize daha sağlıklı ve daha keyifli. Biz buraya zevk ve keyif almak için geldik.